Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere tam otomatik kemik tozu farmını göstereceğim. Yapımı oldukça basit, hatta daha önce de videosunu çekmiştim. Ama üzerinden iki yıla yakın bir vakit geçmiş, yenilemem gerekiyordu. Orada sistem bozulursa ne olacağını anlatmamışım, onu ekledim. Bu farmın yapılış amacı geçen videosunu çekmiş olduğum ağaç farmına kemik tozu sağlamak için o videoda sağ yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Önceki videoya yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlardan dolayı teşekkür ederim. Kick'e gelip destek olanlar beni aşırı derecede mutlu etti. Yine videonun yayınlandığı saatte yayındayım. Gelirseniz eğer sizleri de bekliyor olacağım. Linki açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Kocaman Kick diye yazmışım. Rahat bulursunuz. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Almanız gereken eşyalar ise bu kadar arkadaşlar. Bunları aldığınız zaman farmı çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Ama bunların kesinlikle taş olması lazım. Ve kesinlikle de bu ikisini de istediğiniz bir bloktan alabilirsiniz. Fark eden bir şey yok. Arkadaşlar bu farmı yapması çok basit. beş çarpı ikilik bir alan kazıyoruz. Ardından dört blok derinliği olması lazım. Burası bir, iki, üç, dört. beş çarpı ikilik dört derinliğinde alanı kazdıktan sonra ise bir tane buradan boş bırakıyorsunuz. bir, iki yapıyorsunuz. Ardından burayı da beş blok kazıyorsunuz. üç, dört, beş. Ardından iki blok da derinliğinde olmak zorunda. Yani ortaya şöyle bir görsel çıkıyor. Buradan sonrasında hayatta kalmayla anlatacağım. Elimizde iki tane sandığımızı alıyoruz. Ardından buraya iki tane sandık. Bir tane huni. Sonrasında iki tane bırakıcı, bir tane fırlatıcımızı alıyoruz. Yukarıya doğru bakarak bunları diziyoruz. Ardından bir tane fırlatıcıyı koyduktan sonra burada şimdi işimiz bitiyor. Şimdi arkadaşlar burayı kazarken elde ettiğiniz topraklardan kullanabilirsiniz. Buraya bir tane normal toprak atın. Ardından şuraya gelin. Bir tane gözlemciyi aşağıya bakacak şekilde yerleştirin. Sonrasında bu toprakları kırın. Buraya bir tane taş tuğla yerleştirin. İstediğiniz blok olabilir. Hangi blok kullanmak istiyorsanız tamamen size kalmış. Şuraya bir tane yenileyici atıyorsunuz. Bunu bir tık açıyorsunuz. Redstone, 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 redstone. Bir tane de şuraya redstone. Burası boş kalacak. Ardından bu tarafa, buraya bir tane karşılaş, karşılaştırıcı, bir tane de bu tarafa karşılaştırıcı. Ardından şurada iki tane blok kırmanız gerekiyor. Burada ise kırdıktan sonra bir tane redstone, bir tane yenileyici, bir tane de şu çıkışa redstone torch yerleştirmeniz lazım. Buradaki işlemimiz de şimdilik bu kadar. Hatta şöyle gösterelim. Sonrasında içeriye atlıyoruz. Bu tarafa şöyle bir alan yapıyoruz. Buraya bir tane taş koyuyoruz. Buraya ise bir tane karşılaştırıcı. Ardından şuralara redstone'ları çekiyoruz. Buraya ise bir tane redstone meşalesi. Şimdi yine ufak bir kazma işimiz var. Observer'ın karşısından bir, iki, üç, bir tane de şu tarafa doğru döndürecek şekilde kırıyorsunuz. Ardından buranın da üç blok derinliği olması lazım. Burası bir, iki, üç. Yani aşağıda sadece bir katmanlık bir boşluğumuz olacak. Sonrasında elimizde hunileri alıyoruz. Buradan bırakıcıya bakacak şekilde bir tane huni yerleştiriyoruz. Ardından hunileri ise buradaki sınır boyunca çekiyoruz. Hatta bir tane eksik almış olabilme ihtimali de var. Ardından elimize bir tane gübre varili alıyoruz. Zıplayıp içerilerine yerleştiriyoruz. Üzerlerine. Bir tane buraya huni, bir tane de şuraya bir huni yerleştirdiğimiz zaman sorun kalmıyor. Sonrasında yapmanız gereken Buraların her birini, deliklerin her birini kapatıyorsunuz. Ama kapatmamanız gereken tek bir yer var. Orası şurası. Burayı kapatacak olursanız eğer redstone sinyal yollamayacaktır. Sinyal yollamadığı için de makine çalışmayacaktır. Bu şekilde yaparsanız eğer burada problem kalmayacak. E, makinenin besleyici kısmını tamamladık. Ardından şimdi üretecek kısmına geldi sıra. Hunilerin sol tarafına doğru olan, yani gözlemciden tarafı olan kısmı ise iki blok kırıyorsunuz. Ardından buraya iki blok yerleştiriyorsunuz. Ardından bu tarafa doğru ise altı blok kırmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda buranın boyu on blok olacak. altı burada, dört de burada, on yaptı. Sonrasında buradan ise ileriye doğru yedi blok kırmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan taşları yerleştiriyoruz ve burayı bir kare haline getiriyoruz. En zevkli kısma geldik. Burada fırlatıcıyı biliyorsunuz. Fırlatıcının olduğu kısma doğru şuraya bir tane taş yerleştirmeniz lazım. Ardından fırınları nasıl yerleştirdiğinizin hiçbir önemi yok. Fırınlar neden önemli? Çünkü şimdi bu fırınları bu tarafa doğru koyduk ya, pistonlar fırınları asla ve asla oyunda itemezler. Yani itemediği diğer ürün şeylerden bir tanesi obsidyen mesela. Bir obsidyen, iki fırınlar. Bunları itemedikleri için burada fırın kullanacağız. Ardından buraya geldiğimizde ise buraya buraya bir tane de şu tarafa boş bırakıyoruz. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu orta kısmı ise bir tane taş tuğla yerleştireceğiz. Neden? Çünkü burada suyumuz olacak. Yukarıdan lav akacak. Bu tarafa doğru itekleyecek. Buranın da etrafını kapatıyoruz. Görünüm bu şekilde olacak arkadaşlar. Buradan taşları itecekler. Taşlar burada sıkışacak. Ardından parçalanacak falan filan. Yapınca anlayacaksınız. Şimdi bunların üzerine bir ikinci kat daha çıkmamız gerekiyor. Çünkü ikinci katı çıkmazsak farmımızı düzgün bir şekilde çalıştıramayacağız. İkinci katı çıktık. Ardından elimize düz taşlarımızı alıyoruz. Yosunları, şunları, bunları falan alalım. Buraya geliyorsunuz. Buradan bir blok sonrasına düz taşların her birini dizin arkadaşlar. Ardından şuraya bir tane taş tuğla yerleştirin. Elinize su kovasını alın. Ardından bir tane de lav, iki tane lavınızı da alın. Buraya suyu koyuyorsunuz. Ardından şuraya bir kat daha çıkıyorsunuz. Ve şuraya bir tane lav kovası, bir tane de lav kovası buraya yerleştiriyorsunuz. Burada taşlar oluşmaya başlıyor. Pistonlarımız taşları itekleyecek. Taşlar da buraya gidecek. Ortadaki dispenser'ın içerisine kemik tozu. Bunun üzerine ise bir tane yosun bloğu. Ardından elinize taşları alıyorsunuz. Taşlarla bunun etrafını dizmeye başlıyorsunuz. Şimdi buradaki kanalı da boş bırakmanız lazım. Buradaki kanalı bırakmazsanız olmaz. Çünkü şimdi ne olacak? Burada sular açılacak. Bu tarafa doğru süpürecek. Pistonların arkasına geldiğimizde ise şöyle iki blokluk alan oluşturacaksanız sadece şuradaki iki tanesini boş bırakın. Ardından şuraya bir tane blok koyun. Buradakini kırın. Bunun üzerine bir tane şalter. Şalteri koyduktan sonra üç tane yenileyiciyi diziyorsunuz. Ardından bunların sonuna kadar açıyorsunuz. üç tik olacak şekilde. Ardından buraya bir tane daha yerleştiriyorsunuz. Bunu da bir tık açıyorsunuz. Redstone tozlarını bu tarafa yerleştiriyorsunuz.
Yani bu sistem bu şekilde çalışmaya başladı. Ardından bir tane de buraya redstone meşalesi koyduğunuz anda burada bir saat gerçekleşmiş oldu. Bunlar bunları teklesin, problem yok. Ardından bunu basıp burayı kapatabilirsiniz. Sonrasında bizim bu yapılan alanımızın bu taraftaki duvarı kırıyoruz. Ardından şuradan redstone üzerine tıklayaraktan buraya bir tane duvar çekiyoruz. Ardından buraya ise kızıl taşlarla yol yapıyoruz. Neden? Çünkü bu kızıl taşların açık hale gelmesi lazım. Ardından tuzak kapılarını alıyoruz. Eğer tuzak kapılarını şöyle koyacak olursanız bu tarafa doğru açılır ve sistem çalışmaz. Bu tarafa doğru koymanız lazım ki her biri açık bir şekilde dursun. Ardından bunların içeriğini ise sularla doldurmanız lazım. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz kemik tozlarını almaya gideceğiz ama nereden gideceğiz? O da var şimdi. Buraya geliyorsunuz, buradan bir, iki, üç, dört sayıyorsunuz ve buradan aşağıya doğru merdiven yapmaya başlıyorsunuz. Ve karşınıza tada diye şeyler çıkacak. Sandığınız çıkacak. Buraya geliyorsunuz, buradan da eşyalarınızı topluyorsunuz. Farmın çalışma prensibini de göstermiş olayım. Buraya geliyorsunuz, bir tane bunu basıyorsunuz. Ardından burada tuzak kapıları açılıyor. Bunları süpürüyor. Ardından bunu çektiğiniz anda ise şöyle bir şey gerçekleşecek. Bunlar bunları itekleyecek. Bizim gözlemcimiz tam şu noktanın altında olması lazım. Piston bu tarafa geldiği zaman bunu ittiği anda aşağıda tekrardan bunlar çıkacak. Bunlar bu tarafa süpürülecekler. Ardından burada gübrelerden aşağıya doğru süzülecekler. Bu tarafa gelecekler. Burada ise bazıları kemik tozu olmuş şekilde duracak. Ki buraya daha gelmemiş çünkü birazcık daha hızlı çalışması lazım. Yavaş yavaş toplanacaklar ve aşağıda kemik tozunuz olmuş bulunacak arkadaşlar. Hatta geldi, birkaç tanesi buradan geliyor, bir yerlere gidiyor ama nereye gittiğine dair fikrim yok. Büyük ihtimalle hepsini yukarıda şu an Observer'ın içerisinde doldurmakla uğraşıyor. İlk başlarda çok fazla bir şey alamayacaksınız. Verim alamayacaksınız. Çünkü uzun bir süre çalışması lazım. Ardından düzgün bir şekilde çalışacaktır. Şimdi arkadaşlar uyarı kısmına da geçelim. Eğer ki oldu da farm çalışmayı bıraktı. Aa, taşlar birbirini iteklemiyor, burası böyle kaldı. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Ortadaki yere bir tane tıklıyorsunuz. Ardından bunu çalıştırıyorsunuz. Taşlar bunları iteklemeye başlayacaktır. Çünkü taşların çalışmama ihtimali de nasıl oluyor? Gözlemcinin üzerine taş geliyor. Burada ot bitmiş oluyor. Gözlemci bunu algılamıyor. Algılamadığı zaman takılmış olabiliyor bazen. Mesela şu an gidecek, gözlemcinin önünden geçecek. Sular açılacak. Buraya kadar okey. Burada problem yok. Eğer ki e, buradan cobblestone gelmeye başlarsa yapmanız gereken lavları alın. Arka taraftan da redstone'ları yarısını kaldırın. Zaten elektrik üretmesin yani. Şalteri kapatın. Şunu da çalışmaması lazım. Lavları alın. Tekrardan su aşağıya doğru dolsun. Tekrardan normal taş üretmeye başlayacaktır. Onun sebebi de nedir? Lavlar aşağıya daha önce düşüyor. Su bu taraflara doğru gitmeyi kesiyor. Ondan kaynaklı. Evet arkadaşlar, farm buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Farmın verimliliği gayet yerinde. Gayet sağlam şekilde çalışıyor. Hatta şu farmı çalıştırmak için gayet yeterli kemik tozu üretecektir. Bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız, hangi farmlar olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kick'e de gelirseniz eğer hepinizi beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigos.